Gümüşhane dediğimizde ben mesela özellikle sizden biraz da Gümüşhane'yi tanıtmanızı istiyorum. Çünkü ben bir proje kapsamında Gümüşhane'ye gittiğim zaman çok farklı deneyimler elde ettim. Yani Karadeniz insanı apayrı bir güzel ama Gümüşhane biraz daha farklı, daha böyle özel bir dokusu var. Biraz sizden duyabilir miyiz? Biraz Gümüşhane'yi bizi anlatır mısınız? Bize paylaşır mısınız?
Sevgili hocam, Gümüşhane mütevazi, Türkiye'nin incisi olan bir şehirdir, bir ilimizdir. Malumunuz sizler de bilirsiniz, Gümüşhanevi Hazretlerinin bir sözüyle başlamak istiyorum.
Evet.
Esas olan hizmettir. İnsan hizmet ettikçe himmete mazhar olur.
Evet.
Hem dünya hem de ahirete saadetine erişir diye bir sözü vardır.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel bir söz.
Şimdi Gümüşhane'miz altın kalpli insanlarıyla doludur, mütevazidir, misafirperverdir. Aynı zamanda güzel bir ildir.
Evet.
Şimdi ben Konya'da yaşasam da yıllardır baba ocağına çok dikkat ediyorum. Hiç ilişkilerimi kesmedim. Bizim cenazelerimiz, düğünlerimiz hepsine acısıyla, tatlısıyla hep birlikte yaşamayı biliyoruz.
Evet.
Bağlarımızı hiç kopartmıyoruz. Ee, söyledim, e, babam rahmetli olduğundan dolayı ayrı bir önem arz etti bizim hep e, gönlümüzde.
Evet.
Baba ocağının dumanını hiç kesmedik. Hep tütüttük. Zaten rahmetli annem de buna çok dikkat ediyordu. Annem yazın hep kalıyor. Sadece kışları e, yanımıza üç aylığına geliyor. Bundan dolayı Gümüşhane ilçeleriyle bulunmuş olduğu o fiziki yapısıyla derlenmiş, toparlanmış ve güzel insanlarla süslenmiş bir memleketimizdir.
Değil mi? Coğrafi evet. Peki.
Bir Gümüşhaneli olmak bir ayrıcalıktır.
Evet.
Gümüşhaneli çalışkandır, merttir. Ee, sözüne çok önemser ve sözünü tutar.
Evet. Valla ben de müsaadenizle birkaç cümle eklemek istiyorum. Aynı zamanda rejimize çok teşekkür ediyoruz. Gümüşhane resimlerini de yayınlıyorlar. Aslında o da çok güzel bir görüntü. Şimdi e, biz bir proje kapsamında değerli bir hocamız Abdullah Karaman'la beraber bir Gümüşhane'ye gitmiştik. Yani daha doğrusu Karadeniz'de bir çalışmamız söz konusuydu. E, açıkçası biz çok etkilendik e, o şehirden. Çok güzel bir söz var demişler ki hocam burada e, herkesin gönlü açık, aynı zamanda kapılar da açık. Yani kapılarda kilit olmayan şehir olarak anlatmışlardı. Bu anlamda güzel. Biz o yüzden çok etkilenmiştik ve e, şehrin özel bir misafirperverliğiyle karşılaştık. Yani her gittiğimiz yerde özel ikramlar yapılmıştı. Bu anlamda ben yani mesela büyük şehirlerde bunu çok göremiyoruz maalesef ama Gümüşhane'de bu misafirperverliği, bu sıcakkanlılığı, dostluğu orada görmüştük açıkçası.
Hocam, sevgili hocam, Gümüşhane'yi şöyle anlatmak lazım.
Kültüründen hiçbir şey kaybetmemiş.
Evet.
Siz buradan gittiğinizde kapıların açık, dükkanların kapısının açık olduğunu göreceksiniz.
Evet.
Bir manavın üst, bir manava gittiğinizde sadece meyvelerin üstünün kapalı olduğunu göreceksiniz.
Evet.
Bir Gümüşhane, Gümüşhane'de şöyle bir özelliği var. Bir öğrenciden dinledim. Öğrenci aynen şunu, orada üniversitede okuyan bir öğrencimiz şunu ifade ediyor. Diyor ki apartmana git, çıktık diyor, apartmanın içerisinde diyor bir yemek kokusu aldık diyor. Karnımız aç, yanımda da diyor kız arkadaşım var. Şöyle düşündüm, bir yemek olsa yesek diye.
Evet.
Ardından e, yemek hazırlığı yaparken bir eksikleri oluyor ve yanda komşunun teyzenin kapısını çalıyor. E, teyze çıkıyor, diyor ki evladım buyur. Diyor ki efendim şöyle bir ihtiyacımız var. Sizden tedarik edebilir miyiz? Kolundan tutuyor hemen. İçeriye alıyor. Diyor ki evladım bizim yemeğimiz var. Soframız açık. Arkadaşını da alıp gelip burada yiyorsun.
Ne güzel. Yani bunları yaşadığımız çok hoş gerçekten.
Yani böyle bir Gümüşhane tanımlayabiliriz.
Evet. Evet.
Bunu merkezde de tanımlayabiliriz. Kürtünde de tanımlayabiliriz. Torulumuzda öyle, Kösemizde öyle, Kelkit Vadimizde öyle, e, Şiran'da öyle.
Evet. Bütün ilçelerde bu dokuyu görebiliriz.
Bütün ilçelerde bu dokuyu kesinlikle bulacaksınız.
Evet. Peki Hasan Bey, yanlış anlamadığım zaman ben biraz da tersten bir soru sormak istiyorum. Şimdi evet, bozulmamış olması o anlamda çok harika ve çok güzel. Ee, ama ben açıkçası hani e, ne diyelim işte dediğiniz topografik şartlar, coğrafi şartlar maalesef çok da gelişememiş bir e, ilimiz, bir şehrimiz Gümüşhane. Peki e, siz şu anda işte nedir? Türkiye'nin tanıdığı sayılı iş adamlarının bir tanesisiniz. Bu Gümüşhaneli iş adamları ki herhalde İstanbul'da hizmet ettiği bayağı bir e, göç verdiğini biliyoruz.
Evet.
Acaba oradaki iş adamlarıyla birlikte e, ne tür faaliyetler yapıyorsunuz? Hem ilçemiz, ilimizin kalkınması adına hem de biraz önce bahsettiğiniz ilçelerde daha böyle e, o dokuyu daha üstüye çıkarıp istihdam alanında neler, ne tür faaliyetler yapıyorsunuz? Bunlara biraz bilgi verir misiniz?
Sevgili hocam, e, Gümüşhane'yi gördünüz, anlatıyorsunuz.
Evet.
E, fiziki şartlarından dolayı Gümüşhane beş yüz bin ile altı yüz bin civarında Türkiye'nin çeşitli illerinde yaşayan insanlarımız var.
Evet.
Tabii bu illerde e, birçok iş adamımız var. Aynı zamanda ben Gümüşhane İş Adamları Derneği'nin, yani kısacası GÜSİAD'ın Konya temsilcisiyim.
Ne güzel, evet.
Gümüşhaneliler dışarıda dernekleşmeyi, vakıflaşmayı çok iyi beceriyorlar.
Tabiri caizse beceriyoruz.
Evet.
Şimdi bu anlamda e, hakikaten bir Gümüşhaneli, gurbete giden her bir Gümüşhaneli kendini başarılı bir şekilde bir yerlere taşımıştır.
Evet.
Bugün İstanbul'a giderseniz okyanuslara şehir kuruyorlar.
Evet.
Kocaeli'ye giderseniz çok ciddi ve güçlü Gümüşhaneliler var. Aynı zamanda biliyorsunuz e, Kocaeliler bana kızmasınlar ne olur. E, Fikri Işık Bakanımız da Gümüşhane Şiranlı'dır.
Aa, ne güzel.
Ama Kocaeli'de doğmuştur. Orada e, hayatını sürdürmüştür. Bugün de Kocaeli Milletvekili ve e, Kocaeli Bakanı'dır ve aynı zamanda Türkiye Bakanı e, Bakanımızdır. E, biz onunla da gurur duyuyoruz. Bunun gibi birçok şehirlerde çok güzel işler yapan iş adamlarımız var. İnşallah Gümüşhane'ye gelince e, bir ay önce hocam e, birkaç e, vakıf, dernek ve Gümüşhane İş Adamları Derneği'nin programlarına katıldım.
Evet.
Burada e, şöyle olgular oluştu. Daha doğrusu anlattım büyüklerime, abilerime, kardeşlerime. Dedim ki bizler ne kadar dışarıda yaşasak da gönlümüz kıpır kıpır Gümüşhane hasretiyle atıyor.
Evet.
Gümüşhane sıkışmış, daralmış ve sanayi sektörümüz yok, iş alanımız yok, istihdam alanımız yok, bacalı ya da bacasız fabrikalarımız yok.
Evet.
Bizler ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde ortaya ortak çıkan karar şu. Bizler artık Gümüşhane'ye bir el atma zamanımız geldi.
Evet.
Beş tane ilçemiz ve güzel ilimize istihdam alanları oluşturmamız gerektiğini düşündük. Bunların plan ve programları yapılıyor.
Çok güzel.
Hazırlıklarımız var. İnşallah e, önünde sabah otobüsleri duran, akşam otobüsleri olan bir istihdam alanları inşallah oluşturacağız. Ee, böyle bir şey yapmakta da bir Gümüşhaneliler olarak benim hayatımda hocam ben yok.
Evet.
Biz var. Biz Gümüşhaneliler olarak memleketimize sahip çıkmalıyız ve Konya'da ben birçok hizmeti görüyorum.
Evet.
Ee, Konya'yla da gurur duyuyorum. Ama e, maalesef bizim Gümüşhane'ye de biraz daha fazla yatırım almamız gerektiğini de düşünüyorum.
Anladım. Aslında ben de o zaman müsaadenizle şuraya bir cümle söyleyeyim. Lütfen yanlış anlamasınlar. Açıkçası Karadeniz lobisi dediğimiz, yani Karadeniz'de biliyorsun çok göç verdiği için Büyük kentlerde çok değerli büyüklerimiz var. Ama sanki Karadeniz lobisi içerisinde Gümüşhane'nin apayrı bir yeri var gibi. Oradaki insanların hem memleket sevdası hem de iş anlamında çok daha büyük fedakarlıkların olduğunu görüyoruz. Ben açıkçası bu anlamda sizi tebrik ediyorum. İnşallah bunlar daha güzel noktaya gelir. Ben de müsaadenizle buraya bir ek yapmak istiyorum. Şimdi ben turizm kökenli olduğumuz için turizmle ilgili biz çok hoşumuza giden bir şey olmuştu. Oraya gittiğimizde inanın çok bakir alanlar var. Yani yaylalardan tutun da işte Karaca Mağarası'na kadar, oradaki Süleymaniye'ye kadar çok güzel güzellikler var. İnşallah bunlar sizlerin vesilesiyle hem turizme kazandırılırsa ben inanıyorum orada da çok güzel istihdam alanları oluşturulur diye düşünüyorum.
Sevgili hocam, hemen burada bir araya gireyim.
Tabii lütfen.
Üç gün önce Gümüşhane'deydim. Galandarlar Gecesi diye bir e, dernek çatısı altında bir programa katıldım.
Evet.
Gümüşhane Belediye Başkanımız Ercan Çimen'le de birlikte oturduk.
Evet.
Ercan Çimen Başkanımızın çok güzel projeleri var. İnşallah bunları hayata geçirecek. Bizler de hep destekçisi olacağız. Ama e, olgu şudur. Şimdi siyasetimize çok iş düşüyor.
Evet.
İş dünyasına çok iş düşüyor. Tabii ki bunu söylerken bizim siyasetçilerimiz de çalışıyor, bürokrasimiz de çalışıyor. Mesela Vali Bey'i ziyaret ettim. Sayın Valim bu konuda e, Gümüşhane'ye e, aşağı yukarı e, sekiz ay falan oldu geleli. Sayın Valim de bu işe çok önem veriyor, arz ediyor.
Çok güzel.
İşte siyasetçilerimiz, bürokrasimiz, valimiz, halkımız ve iş dünyasındaki insanlar derleyip toparlayıp Gümüşhane'ye daha güzel projeler,
İnşallah.
daha istihdam sağlayacak bacalı bacasız bizim iş sahaları üretmemiz lazım. Malumunuz Gümüşhane'de altın Gümüşhane'den çıkıyor, gümüş Gümüşhane'den çıkıyor.
Evet.
Altından bir tepsiye Gümüşhane'yi koymamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü Gümüşhane'mizin yüz kırk bin civarında genel nüfusu var. E, Merkezimizin otuz beş otuz yedi bin nüfusu var. Biz eğer istersek hep birlikte bir güzel bir nokta sağlarsak, bir platformda her yerde bir e, birlik ve beraberliği bir araya getirirsek, inanıyorum ki güzel Gümüşhane'mizi altından bir tepsiye koyarak söylemlerde değil, hayatımda hep şuna dikkat, söylemlerde değil, hep birlikte bunu bizler eyleme dönüştürmeliyiz.
Vallahi inşallah. Evet.
Buradan da şu çıkıyor, en büyük vefa doğduğun topraklara gösterdiğin vefadır.
Çok, yani bu projeler çok güzel projeler. Evet.
Bu vefayı bir iş adamı olarak, bir siyasetçi olarak, bir bürokrat olarak, bir vatandaş olarak, bir birey olarak gösterirsek, biz Gümüşhane'yi derleyip toparlayıp çok güzel bir altın tepsinin içerisine koyabiliriz.
İnşallah.